Tıbbın Dehası İbn-i Sina. Ailesi Belh'ten gelerek Buhara'ya yerleşmiş olan büyük bilgin. Buhara yakınlarındaki Afşan'da dünyaya gelmiştir. yirmi bir Haziran bin otuz yedi tarihinde Hamedan'da vefat etmiştir. İbn Sina'nın gerçek adı Ebul Ali el-Hüseyin bin Abdullah İbni Sina'dır. İbn Sina daha küçük yaşlarda zekası ve hafızası ile insanları etkilemiştir. Babasının adı Abdullah olan İbn Sina ilk derslerini babasından almıştır. Daha sonra ise Natili ve İbn Zahid'den mantık, matematik ve gök bilimi ile ilgili konularda ders almıştır. Çok zeki bir çocuk olan Bilgin'in çalışmaları dikkatleri çekiyordu. Çok az uyuyan ve günün büyük kısmını kitap okuyarak ve düşünerek geçiren Bilgin, bilimin neredeyse tüm alanlarında mesafe kat etmiştir. on altı yaşlarında iken babasının görev yapmış olduğu sarayda ikinci Nuh adındaki hükümdarı iyileştirmesi ise bilgisini ispatlamasına neden olmuştur. Bu başarısından ötürü sarayın kütüphanesinden istifade etmesine izin verilmiştir. Bilgin'in tıp alanındaki en önemli eseri Kanun adlı kitaptır. Tedavi yöntemlerinden ve değişik tıbbi yaklaşımlarından bahsettiği bu eseri Avrupa ülkelerinde Latince'ye çevrilmiş ve tam yedi yüz yıl boyunca üniversitelerde okutulmuştur. İbn Sina'nın bin yıl önce ifadelerinde hastalık yapan canlılardan bahsetmesi ilgi çekicidir. Mikroskopun olmadığı böyle bir zaman diliminde bilginin bahsettiği şeyler zekasını apaçık ortaya koymaktadır. Bilginin Kanun adlı eserindeki ifadeleri bugün bile doğrulanmaktadır. Bin yıllık zaman diliminde tüm eserleri doğru bir şekilde yazıldığını ortaya koymuştur. Sadece tıp alanında değil, diğer birçok alanlarda bilgisini ortaya koymuş olan bilginin eğitim felsefesinde, hayat felsefesinde, yaratılış felsefesinde, kimyada, astronomide söz sahibi olduğunu, bunların yanı sıra ince bir ruh yapısına sahip olduğunu ifade eder tarzda musiki ve şiir ile de ilgilendiğini görmekteyiz.
Bilginin en büyük eseri olan Şifa adlı eseri adına rağmen tıptan çok felsefe, kimya ve musiki gibi konuları içermektedir. Hayatı boyunca yüz elliden fazla eser bırakmış olan Bilgin'in eserleri daha çok Arapçadır. Sadece birkaç eserini Farsça yazmıştır. Bunun nedeni ise o zaman dilimde insanların eserlerini Arapça yazmaya meyilli olmalarıdır. Ancak bu ve bazı nedenlerden dolayı ilk önceleri Avrupa ülkelerinde İranlı bilgin olarak anılmıştır. Bilime en büyük katkıyı kendi zamanında yaşamış olan Farabi ile kendi zamanından sonra yaşamış olan Gazali arasında köprü oluşturmasıdır. Farabi, Yunan felsefesi ve özellikle de Aristo'nun çalışmaları üzerinde çalışmalar vermiş, İbn-i Sina ise bu eserlerin tarih içerisinde anlaşılabilir düzeyde irdelemesini sağlamıştır. Yunan felsefesi ile din felsefesini bağdaştırmasını başarmış, yüzlerce yıl boyunca hem Batı'nın ve hem de Doğu'nun hayranlığını üstüne çekmiştir. Zamanında yaşamış olan Biruni gibi bir bilgin kendisine kapısını açmış ve çalışkanlığını, zekasını takdir etmiştir. Biruni gibi bir bilginin bu iltifatları ise insanlarda kıskançlığa neden olmuş ve bu nedenden dolayı İbn Sina iftiraya bile uğramıştır. Günümüzde maalesef insanlar on altı yaşında daha doğruyu eğriyi görmemekte ve ayaklarını yere değmesi otuzlu yaşları bulmaktadır. İbn Sina ise on altılı yaşlarda hastaları iyileştirebilmiş ve yazmış olduğu eserlerle yüzlerce yıl yaşamış ve yaşatılmıştır. Sizler de İbn Sina gibi başarılı olabilir ve insanlara faydalı olabilirsiniz. Önemli olan kendinize inanmanız ve yüreğinizdeki sesi dinlemenizdir. Sizlere başarılı bir hayat dilerim. Evrensel yazar Lütfi Şahin. Seslendiren bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe. Sağlıcakla kalın, bilimle kalın.